İzmir imza gününü geride bıraktık. Hemen yola koyulduk ki karanlığa kalmayalım. Fethiye yolları birazcık sakat oluyor karanlıkta. Fethiye'ye gitme amacımızı burada da bir tekrar edelim. Albümlerimizi hazırlamaya gidiyoruz. Yılın Hikayesi isimli albümün şarkılarını orada yazacağım. Bir kısmını en azından. Berk'in ise...
Muhtemelen e, ismi Bok olacak. Deseydim keşke.
Bu arada Berk'in yeni albümün adı Bok. Aralarda nokta var. B O K. Açılımıyla ilgili tahminlerinizi videonun altına yorum olarak bekliyoruz. Onları okuyacağız. Şu anda İzmir'den çıktık. Otobandayız. Fethiye'ye doğru yola koyulduk.
Bekle bizi Fethiye.
Çılgın Fethiye geceleri. İlk molamızı İzmir çıkışında bir yerde verdik. Yemek gerçekten çok kötü. Vallahi kötü. Vallahi kötü yani. Doğru muyum?
Kapatayım mı? Kapatmayayım. Kim kapatacak? Arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Etmeyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Sizin seçiminiz. Titreceğim. Allah'ım ben sinirleneceğim.
Ha?
Yolda, uzun yolda mesaj veriyor.
Saçma sapan böyle kolyesini falan çekmiş atmış ulan. Ne yapayım ki kolyeni yani? Ne yapabilirim? Doğru mu?
Doğru.
Fethiye yolundayız hala. Çok da bir olay yok bu yollarda ama güzel yani, değil mi?
Fena değil. İki şeritli ama sıkı gidiyor.
İki şeritli ama derken iki şeritli olması kötü bir şey değil, iyi bir şey.
Az. Az abi.
Tam tersi. Eskiden buralar hep tek şeritti. Bütün yolları duble yaptılar sağ olsunlar. Çalıyorlar, çırpıyorlar ama yapıyor adamlar yine.
İçkileri de duble yapsalardı iyi olacaktı ama
İçkiler pahalı değil mi ya?
içkiler pahalı. Bir yandan asgari ücretle içkileri şöyle istatistik çıkarttığında eskiden verilen asgari ücret daha azdı. Ama alınabilecek içki sayısı çok daha fazlaydı. Şu anki asgari ücret fa- daha fazla ama alınabilecek, bu parayla alınabilecek içki sayısı daha az.
Yani şunu mu demek istiyorsun? Asgari ücrete az bir zam geldi, içkilere çok zam geldi.
Evet.
Bu mu yani?
Evet.
Çok enteresan bir tespit değil mi?
Ya. Uykumuz var mı?
Var ya. Senin var mı?
Hayır!
<laughs> Köfteci Tahsin mi?
<laughs>
Köfteci Tahsin bizim köfte yediğimiz yer değil mi?
Başka nerede var?
İki blok önce.
O Tahsin değildi, Yusuf'tu o.
Ha, Yusuf da o, tamam.
Yusuf'tu. Arkadaşlar bilmeyenler önceki e, Edremit vlogunda izleyebilirler.
Şuradan tıklayabilirsiniz.
Evet.
Çantı. Hız sınırı bölgesi elli. Ya bu yolda elli ile gidersen adamı döverler ama yani.
elli ne ya? Otobüs bile elli ile gitmiyor.
Saçmalık ya. Köfte mi yesek ya?
Ya yeter be, yemek yemeyelim. Amma yedik ya. Bak köfteci Tahsin burada da var.
Trafik kontrol.
Ciddi misin ya?
Evet.
Yine çevirmeye geldik ya. Ya uf, uf, umarım bu sefer ceza yemeyiz ya. Kontrol eden de yok zaten. Çekmişler kenara. Abi şu kemerini bağla ne olur ya. Berk yaklaşık sekiz yüz kilometredir kemer takmıyorsun.
Uçar giderim ben. Tehlikeyi fark ettiğimde bağlarım.
Bu kanıt olacak ve yani bir şey olursa sorumlusu ben değilim, uyardım da.
Her yer kahve be. Bu ne?
Ne biçim bir yer burası ya? Tam korku filmi çekilecek. Aa bir tane daha kahve. Kıraathane. Bir tane daha.
Abi yan yana. Aa!
Bu ne biçim bir şey ya? Bak bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha hatta.
İnanılmaz bir şey.
Acayip bir şey. Ben böyle bir böyle bir yer görmedim.
Her yerde aynı adamlar var yalnız.
Evet evet, adamlar da aynı.
<laughs>
Egesan Dinlenme Tesisleri isimli dinlenme tesislerindeyiz. Ne kadar kalmıştır ki? Fethiye ne kadar sürüyor buradan?
Biz yarım, kırk, beş.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat fazla mı?
Bir buçuk saatimiz var, yarım saat. Mümkün değil zaten yani. Bu saatlerde varmış olurduk diye düşünüyordum ama niye varamadık ki?
Biraz bekleye bekleye gittik. Arada çevrildik. Orada çekmedik ama
Ha evet, çok çok polis var yani. Daha herhalde bir kırk beş dakikamız var ve ben çok açım. Dayanamayacağım kırk beş dakika falan gördüğümüz bir yerde.
Tandır kelle geçtik.
Tüh.
Dinlenme yerleri var.
Ama yemek yeme yerleri değil onlar, dinlenme yerleri. Ben dinlenmek istemiyorum, yemek yemek istiyorum.
Niye yemek resmi koymuşlar?
İşte dinlenirken resimlere bak diye, sıkılma diye.
Din, dinlenirken <laughs> Muğla sol diyor ama.
Biz Muğla'ya gitmiyoruz, Fethiye'ye gidiyoruz. Marmaris'te sol diyor ona bakarsan.
Peki Fethiye Muğla'ya bağlı değil mi?
Bağlı.
Tamam, ben cevabımı aldım. Ben iniyorum abi.
Ha peki bir şey diyeceğim. Sarpların evinden çıktığında İstanbul tabelasını takip etmiyor musun?
Ediyorum.
Orası İstanbul'a bağlı mı değil mi?
Bağlı.
Ben aldım cevabımı tamam. Kom, kom, kom.
Teklememiş şart, fakat onu da bizi yaşatan tabiat.
E, şu anda Ortaca'dayız sanırım. Ha pardon, doğru, Ortaca'ya geçtik ya. Dalaman'dayız, akşam yemeği için durduk, çok açız. Yani ben çok açım en azından.
Ben, beni de acıktırdı açım açım diye diye.
Yosun isimli restorana geldik. Biz burayı çok sevdik. Yeşillikler içinde gerçekten.
Az önce yemekten çıktık. Burası inanılmaz bir yer. Şimdi Server bilmiyor. Burada bir trambolin olduğunu, bir zıp zıp olduğunu. Onun heyecanla tuvaletten çıkmasını bekliyoruz. Beklerken de zıplıyoruz. Ne yapıyoruz? Zıplıyoruz. <laughs> Gel, burası çok güzel. <laughs>
Oğlum
Bak, bak. Sonra böyle. <laughs> Uzayda yer çekimsiz yerde gibisin.
çok zor ya.
Ben şey, bu Malkoçoğlu'nun filmlerinde dublörlük yapıyordum da. Olmadı mı?
Ben yapayım. Ben mahvolmuşum ya. Tipime bak. Çok kötüyüm ya. Niye böyle benim gözler falan ya? Ne oldu bana ya? Şu anda Fethiye'ye varmak üzereyiz. Hatta vardık da diyebiliriz.
Hayır, Göcek'teyiz diyemeyiz.
Göcek Fethiye'ye bağlı.
Fethiye'deyiz. Çılgın Fethiye geceleri.
En azından Çalış'ta şöyle bir turlarız. Belki tanıtırım Çalış'ı.
Ben ilk defa görmüş olacağım buraları.
Evet, evet. Buralar güzel yerler, huzur dolu yerler. Fethiye'ye geldik. Evimizin bulunduğu Çalış bölgesindeyiz. Bayağı yorgunuz. Şöyle bir deniz var ama siz göremiyorsunuz. Ama daha çok göreceksiniz zaten bu vlogda. O yüzden çok önemli değil. Burası kafe bahane. Evet, Berk burada. Ama bu Berk bizim Berk değil.
Prefabrik ev yaptım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kameramla geldim bu sefer.
Fark ettim, havalı havalı geliyorsunuz.
Bir tane konteyner.
Benim için yeni bir şey yok ama güzel yani. Her sene olduğu gibi Çalış. Çok da bir değişmemiş.
Üç albüm çıkar.
Burası dizayn olarak çok enteresan gelir bana her zaman. Manas isimli mekan. Değişik yani böyle. Nargile falan içiliyor burada. Ama kimse yok. Hadi dönelim.